Realist eserler ve özellikleri kısmına geldik. bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilalinden sonra ve on dokuzuncu yüzyıl başlarında Fransız toplumu gerek ihtilalin gerekse sanayileşmenin getirdiği pek çok probleme sahne olur. Sanayileşmenin tesiriyle orta sınıf halk zenginleşmiş. Bu durum üçüncü Napolyon'un bin sekiz yüz elli iki yetmiş yılları arasında kurduğu ikinci İmparatorluk yönetiminde de devam etmiştir. Makine uygarlığı, toplumsal ve ekonomik ihtiyaçlar maddi değerleri ön plana çıkarmış, materyalizmi körüklemiştir. Bu ortamda romancılar gerçeği tüm çıplaklığıyla öznel bir katkıda bulunmadan aksettirme yöntemini benimser. Bir doktrin, bir estetik görüş olarak realizm bin sekiz yüz ellili yıllarda romantizme tepki olarak doğar. Romantizm aslında kendisinden sonra gelişecek olan realizmin tohumlarını barındırmakta. Kendi içinde var. Uygun koşullar oluşunca da bu tohumlar gelişir. En güçlü hissedildiği dönem bin sekiz yüz elli seksen arasında kalan yıllardır realizmin. Realizmin oluşumunda rol oynayan şahsiyetler arasında Saint-Simon, Marx, Engels gibi düşünürlerin fikirleri ve sanayi devrimi önemli bir rol oynadı. Hippolyte Taine'ın determinizme dayanan görüşleri Avrupa'da meselelere daha çok dini açıdan bakan devirlerin artık modalarının geçtiğini ortaya koymakta. Ahlaki ve estetik geleneklerin çözülmeye başlaması da insan hayatına ait gerçeklerin daha geniş ve daha özgür bir biçimde ele alınmasına sebep olur. Champfleury ve ilk kez anket metodunu kullanan Durand, realizmi hazırlayan, akımın teorik arka planını belirleyen şahsiyetlerdir. Champfleury çağın tüm romanesk biçimlerini reddederken Balzac'ı benimsemekte. bin sekiz yüz elli yedide çıkan elli üç elli yedi yılları arasında yazdığı yazıları içeren Le Realisme adlı eserinde edebiyat dünyasındaki bu yeni eğilimin teorisini yapmaya çalışır. Modern toplum gerçeğe açtır. Yazarın malzemesi de modern toplumdaki günümüz insanıdır. Bu malzemeyi işlemek için yazar iki farklı yöntem kullanır. Birincisi, yazar kendini yani dış dünyanın kendi üzerindeki etkisini anlatır. İkincisi, Balzac'ın bin sekiz yüz altmışlı yılları inceleyerek on beş otuz beş dönemindeki Fransız toplumunu anlattığı gibi toplumu ve toplum içindeki çeşitli etkileşimleri eserlerinde canlandırır. Bunu sağlayabilmek için yazarın olabildiğince nesnel, tarafsız kalması gerekir. Tarihçileri geçmişin, romancıları ise bugünün anlatıcıları olarak tanımlayan Concord kardeşler de bu akıma katılır. Stendhal, Balzac, Prosper Mérimée akımın önemli isimleridir. Pozitivist görüşle yazılan ilk roman unvanını taşıyan Madame Bovary adlı eseriyle Flaubert bu akımın öncülüğünü yapmaktadır. Realist akımın öncülüğünü.
Naturalizme dönüşerek gelişimini tamamlayacak olan realizmin dünyadaki önemli temsilcileri İngiltere'de Thackeray, George Eliot, Charles Dickens, e, Moore Thomas, e, Moore, Thomas Hardy, Bernard Shaw, Fransa'da Alphonse Daudet, Alexandre Dumas Père, Maupassant, İtalya'da Giovanni Verga, Lucio Pirandello, İspanyol edebiyatında Lorca, Rusya'da Turgenev, Dostoyevski, Tolstoy, Gorki, Almanya'da Kretzer, Sudermann, e, Hauptmann, Remarque, İsveç'te de Strindberg sayılabilir. Bu yazarlar yaşadıkları, seçtikleri coğrafyanın sosyal, ekonomik, siyasi ve diğer özelliklerini değişik yorumlarla eserlerinde işleyerek realizmin zirve eserlerini vermişlerdir. Gerçekçi yazarlar çevrenin insan üzerindeki tesiri meselesi üzerinde ciddiyetle dururlar. İnsan ruhu ile çevrenin yakın ilişkisi realist eserlerin dikkati çeken özellikleri arasındadır. Balzac ve tasvirleri. Flaubert'in Emma'nın gözüyle Yonville kasabasının tasviri realizmde tasvirler açısından özel bir dikkatle okunması gereken metinlerdir. Tasvirler artık romantik yazarlarda olduğu gibi eserde bir fon, süsleyici bir unsur değil, yazara işlediği karakteri okuyucusuna tanıtmada önemli bir vasıtadır. Konsort kardeşler tasvire verdikleri önemi şöyle ifade eder. Eşyanın ve çevrelerin maddi tasviri romanda hiç de tasvir için tasvir maksadıyla değildir. Tasvir, okuyucuyu bu eşyadan ve bu çevrelerden fışkıracak olan manevi heyecana uygun bir çevreye götüren bir vasıtadır. Tasviri çok önemserler, gözlemi. Yazarın gözlemleri de farklı bir işlev yüklenir. Bazen de bu bazen bu gözlemleri günü gününe kaydeden yazar gerçeğin ta kendisi olarak nitelendiği, nitelediği bu malzemeyi romanlarında kullanır. Alphonse Daudet günü gününe tuttuğu notları romanlarında malzeme olarak kullanmış, kullanmadığı notları ise ölümünden sonra Notes sur la vie adı ile yayımlamıştır. Edmond Consort ise Chéri adlı romanını yazmak için vesikalar aramış, kadın okuyucularından gelen ve onların samimi itiraflarını içeren mektupları hatıra defterlerini malzeme olarak kullanmıştır. Yani gözleme de önem verirler, mektuba da önem verirler. Realist romancı konusunu gerçekten almak, önemsiz olayları da ya bizzat görerek ya da güvenebileceği belgelere dayanarak hikaye etmek zorundadır. Durand ve Champfleury'nin eserlerinde olduğu gibi istatistiklere dayanan veriler de romancıların önemli beslenme kaynakları arasındadır. Yazarlar eserlerinde tarihi boyutları olan konuları işlediklerinde de belgelerden faydalanır. Gerçekçi eserlerde yazarın gözlemleri farklı noktalarda yoğunlaşır. Birincisi kahramanın karakterleri. Tolstoy ve Flaubert'in eserleri bu grupta incelenebilir. İnsanı diğerlerinden ayıran özellikleri işleyen bu yazarlar genellikle kişilikleri kuvvetli insanları seçerler.
İkincisi, kahramanların içinde yaşadıkları toplumun gelenek ve görenekleri. Törelere daha fazla ağırlık veren yazarlar bu tip eserlerde orta yetenekte alelade insanları işlemekteler. Balzac ve Konsort kardeşlerin eserleri bu grup için verilebilecek örneklerdir. Realizmde sanat dolayısıyla da roman ahlaki, dini, sosyal bir amaca hizmet etmez. Bu realistlerin romandan asla ahlaki, toplumsal bir sonuç çıkmasın diye düşündükleri anlamına gelmemeli. Okuyucunun romandan çıkardığı ahlaki sonuç romancının hedefi değildir. Romanın kendi güzelliğinden ve biçim mükemmelliğinden başka endişesi yoktur. Bir fizikçinin tabiat olaylarını izlediği gibi romancı da insanları ve onların hayatlarından bazı kesitleri izler ve anlatır. Romancının yorum yapmaya veya kendi fikirleri doğrultusunda kahramanlarına yol göstermeye hakkı yok. Ancak bir insanın şahsi fikirlerinden soyutlanarak kalemini kullanması ne kadar mümkündür? Acaba romanda bunu yapmak mümkün müdür? Realist bir eserde yazar ne derece eserden ayrı olarak düşünülebilir? İyi bir okur için bu sorular daima tartışmaya açık kalacak olan sorulardır. Realizm çok fazla aşırı detaylı bir sanat değildir. Yolu, yöntemi, çizgisi, zihniyeti belli olan bir edebi akımdır. Bundan sonra geçeceğimiz akım e, naturalizm, realizmin daha ileri seviyesidir arkadaşlar. Daha deneysel boyutudur. E, naturalizm akımında görüşmek dileğiyle.